Arkadaşlar selam. Uzun bir aradan sonra tekrardan video çekme kararı aldım. Yaşadığım şehir olan Antalya'da bulunan Akdeniz Üniversitesi'ni sizlerle tanıtmak istedim bu videoda. Okuduğum şehirde Isparta'da anlatmıştım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir de Akdeniz'i sizlere tanıtmak istedim. Gerçekten çok güzel bir şehir, çok güzel bir üniversite. Üniversitenin kampüsü aşırı büyük. Yani Isparta'dankinden daha büyük. Umarım izlerken hem keyif alırsınız hem de bilgilenirsiniz. Bu üniversiteyi yazacak olan arkadaşlar vardır tercih zamanı. Üniversitede kısaca bir tanıtmak istersem büyük bir futbol sahası var, stadyumu var. Orada mezuniyetiniz oluyor. İşte 7000 kişilik. İki tane büyük çarşısı var. Bir tanesi Yakut arkamda olan, bir tanesi Olbia. Oraya da gideceğiz. 3 tane büyük yemekhanesi var. Kütüphanesi var çok büyük. İşte bütün fakülteler var. Yani bütün bölümleri bu Akdeniz Üniversitesi'nde de bulabilirsiniz. Hepsini videonun içerisinde sizlere anlatmaya çalışacağım. Eksiklerimiz olabilir, fazla söylediğimiz yerler olabilir. Şimdiden affedin. <laughs> Videoya geçelim arkadaşlar yavaştan. Hadi bakalım. Arkadaşlar Yakut Çarşısı'nın içerisi böyle. Yani yemekhanede yiyemediğiniz yemekleri burada gelip işte hamburgerci, Yemen var. Başka simit fırını falan vesaire kafeler var. Şok market var. Zilli Öküz vesaire. Buralarda kazık yiyerek <laughs> yemekhaneye gidemediyseniz burada öğrenci adamız zaten. Bir menüye 100 lira vererek <laughs> geçirebilirsiniz tüm gününüzü. Böyle yani Yakut Çarşısı böyle. Arkadaşlar karşınızda gördüğünüz yer Akdeniz Üniversitesi'nin tıp fakültesi, yani hastanesi. Çok büyük. Yani ilk yüz nakli falan da burada oldu. Bilindik dünyaca ünlü doktorlar var. Şehir dışından gelen hastalarla dolu bir hastane. Gerçekten güzel. Burası kütüphane. Şimdi burayı arabadan inip göstereceğim sizlere. Arkadaşlar arkamda gördüğünüz yer şu an okuduğum üniversiteyi kazanırken neredeyse haftanın 5 günü geldiğim kütüphane. 3 katlı, çok büyük. Hem üniversitenin kendi öğrencileri geliyor hem de dışarıdan gelebiliyorsunuz. Bunu söyleyeyim sizlere, ben geliyordum yani. Burada bayağı bir zamanımı geçirmişimdir. Şurası rektörlük. Rektörlüğe gidelim yavaştan. Gördüğünüz koskocaman bina arkadaşlar rektörlük. Ya bayağı büyük de koruması var. Açıkçası bunu söylemek gerekirse bilmiyordum ben. Isparta'daki böyle değil ama buranın güvenlikleri bir sürü var. Bu kadar iyi korunduğunu bilmiyordum. Öyle fakülteyi gezmeye devam edelim hadi. Arkadaşlar bahsettiğimiz Olbiye Çarşısı burası. Videonun başında.
Şurada tiyatro oyunları oynanıyor. Tam karşıda yazan yerde. Burası çarşının merkezi. Böyle. Şurada oyun salonu var. Masa tenisi, bilardo vesaire. Böyle arkadaşlar. Tanıtmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar Burger King var. Yani bak ben bunu kıskanırım. Isparta'da yok. Ben bunu kıskanırım. Güzel. İçeride de üniversite kapalı ama öğrenciler var yine. Fena değil arkadaşlar. GSF Güzel Sanatlar Fakültesi. Gelecekler burada okuyacak. Isparta'nınki daha güzel. Karşılaştırmak gerekirse beğenmedim. Gençler bir eleştiri yapmam gerekirse açıkçası şunu söyleyeyim. Üniversitenin öğrenci sayısı 65 bin 70 bin kişi. Yine Isparta'yla bir kıyas yapıyorum. Isparta'da öğrenci sayısı 80-90 binlerde. Yani bu kadar büyük alanda 70 bin kişi falan, 65-70 bin tane öğrenci var. Bence çok gereksiz büyük. Arabayı oraya park ediyoruz, oraya yürüyoruz. Sonra geliyoruz tekrardan oraya yürüyoruz. Yani şu video kolay çekilmiyor bu arada, onu söyleyeyim. Yani gereksiz büyük. Fakültelerin arası aşırı uzak. Yani bunu söyleyeyim. Tabii herkes buraya video çekmeye gelmiyor. <laughs> O ayrı bir şey ama fakülteler arası uzak. Bunu söyleyeyim. Yemekhanesine birazdan gideceğiz. Şimdi mimarlık fakültesini göstereceğim. Tıp fakültesini falan göstereceğim ama yakınımda olanlar. Tekrardan arabaya binip mesela yeni mimarlığa gideceğiz. Öyle düşünün yani. O yüzden arkadaşlar biraz büyük. Arkadaşlar arkamda gördüğünüz tıp fakültesinin sadece E bloğu, yani aşırı büyük. Ve şu an açık burası. Üniversiteler online ama kapalı. Ama burası açık. Bakalım yani içeriye girebilirsek gireceğiz. <laughs> Deneyeceğiz artık. <laughs> Arkadaşlar arkamda gördüğünüz yer Mimarlık Fakültesinin şu anki derslerinin işlendiği yer. Az önce de söyledim sizlere. Yenisi yapıldı. Mükemmel bir fakülte. Oraya gideceğiz birazdan. Burası böyle yani. Eski bir yapı. Normal. 30-40 seneliği vardır. <laughs> Mimar değiliz ama anlarız. <laughs> Gençler burası Akdeniz Üniversitesi'nin içindeki erkek yurdu KYK. Gayet güzel ve büyük duruyor yani. Şehir dışına çıkmak isteyenler falan Kamil Koç, Akdeniz. Burada otobüs bileti falan alma fırsatı var. Bak bunu beğendim. 10 üzerinden 10 veriyorum yurduna. Yurtların önünde de bankamatikler var. Ziraat de vardır mutlaka ama buraya koymamışlar. Gayet güzel arkadaşlar. Yurduna 10 üzerinden 10. Birisi çarşaf asmış.
Orası lojman.
<laughs> Lojman mı?
Evet.
Karşısı bak, yurdun karşısı arkadaşlar Meltem Kapısı. Sağ taraf Luna Park. Buradan sağa döndüğün zaman Luna Park, Konyaaltı. Biz şuradan şimdi buradan geriye dönüp hukuk fakültesini göstereceğiz falan. Yemekhaneyi göstereceğiz. Böyle. Biz buradan dönüyoruz. Gel. Gel. Ne yapıyorsun lan? Ha? Konuşacağım mı? Gel. Konuş bakayım. Arkadaşlar, arkam hukuk fakültesi. Gayet güzel. Kendinizi... Lan düşeceğim! <laughs> Kendiniz...
Hayvan sever.
<laughs> Hayvan severiz arkadaşlar. Kendinizi resmen bir şeyin içinde hissediyorsunuz şu an. Ne denir oğlum? Duruşmanın içinde hissediyorsunuz. Avukatınız falan gelecekmiş gibi. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Şeyini falan. Havası güzel yani. Böyle gezmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada şunu da diyeyim. Beğenin, like atın. Bakın arabayı durmadan istop ettirip çalıştır, istop ettirip benzin falan bitiyor yani. Birazcık para kazanmamız lazım bak. <laughs> Bak. <laughs> Biraz beğenin arkadaşlar da. Tüp parasını falan çıkaralım yani. Benzin falan çıksın be hadi. Siz de o iş. <laughs> Arkadaşlar bu İl Sağlık Kapısı. Az önce de Meltem kapısını göstermiştim. Girer girmez hemen solunda da Mimarlık Fakültesi var. Yeni yapılmakta olan. Ben çok beğendim yani şeklini falan. Az önce de bahsettik. Şu an derslikler başkasında ama burası yapılınca buraya geçileceksiniz. Belki de seneye açılır. Gayet güzel bir fakülte yani şekil olarak. 10 üzerinden 10. Karşıda da Aktur Park var. Şöyle zoom yapmak gerekirse böyle falan. Güzel yani arkadaşlar. Edebiyat Fakültesi.
Gayet güzel o da. Bir Isparta havası vermiyor ama Akdeniz Üniversitesi de yani idare eder. Şaka bir yana. Sadece büyük. Bu arada otobüsler de var üniversitenin içerisinde. Ulaşım yani ben 2 saattir diyorum ama otobüsler de var yani. Otobüsler kolaylıkla istediğiniz yerlere gidiyor. Ya o kadar büyük. Otobüs içinde dolaştığı kadar büyük. Çok konuştum. Arabaya doğru <laughs> gidelim. Arkadaşlar burası stadyumumuz. 7000 kişilik mezuniyetiniz vesaire burada oluyor yani. Şimdiden söyleyeyim. Top oynayasım geldi çok fena. <laughs> Şöyle. Zamanında bu statta, bu sahada Alex'ler, Schneider'ler, Quaresma'lar, Guti'ler hepsi oynadı arkadaşlar. Eğer mezun olursanız gayet güzel. Yani şu an topçu olasım geldi. Şuradan bir tane asardım 90'a. Şu gördüğünüz pembe bina benim Uygulamalı Bilimler ve İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi. 12. sınıfta üniversite sınavına hazırlanırken Yönetim Bilişim Sistemleri diye bir bölüm istiyordum. O bölüm de buradaydı. Yani kazanmış olsam o sene 400 binle falan alıyordu. Tutturamamıştım. Burada okuyacaktım. Yani şu an Isparta değil de burada okuyabilirdim. Böyle de bir şey var. Eski bir fakülte. Akdeniz Üniversitesi'nin en eskilerinden biridir. Eskiden Kemer'deydi bu fakültesi yanlış bilmiyorsam. Sonra buraya taşındı falan. Şimdi karşımızda da İletişim Fakültesi var. Oraya gidelim. Ya bunlar biraz yakın. Sol tarafımız az önce göstermiştim. Üniversite stadyumu. Akdeniz Üniversitesi'nin stadyumu. Karşımızda İletişim Fakültesi var. İletişimle ilgili bir bölüm okumak isteyen arkadaşlar olursa <laughs> burada okuyacaklar. Bunlar yeni arkadaşlar yani. Gayet güzel. Üniversite sınavlarına falan burada girdiğimiz oluyor. MSÜ'ye vesaire. İçerisi o zamanlardan biliyoruz güzel yani. Şu an açık olmadığı için içeriye giremiyoruz. Bir tıp açıktı. Onun da içine girdik kaçak yollarla.
İletişimle de kesmiyorum videoyu. İletişimle de eğitim fakültesi dip dibe arkadaşlar. Şu gördüğünüz binada eğitim fakültesi. Bunlar yeni binalar. Yani yine bir 5 seneleri vesaire vardır ama gayet güzel. Eğitim fakültesi. Böyle arkadaşlar. İlahiyat Fakültesini de gösterip videoyu bitireceğiz. Hadi bakalım. Burası da videomuzun son kısmı arkadaşlar. İlahiyat Fakültesi. Şu cami çok büyük bir cami arkadaşlar ve yapımı yaklaşık bir 15-20 yıl sürdü. <laughs> Böyle kaldı yani, yarım kaldı. Ondan sonra yaptılar. Bu detayı söylemek istedim sizlere çünkü bayağı uzun süredir yapımı inşa ediyor. Yeni gibi duruyor ama öyle değil. Böyle arkadaşlar üniversite. Şurada C Park var arkadaşlar. Videonun en başında söylemedim ama orası da size sürpriz olsun. <laughs> Geldiğinizde görürsünüz artık. <laughs> Videonun başında Yakutlu Olbiye dedim. Yani genelde orası tercih ediliyor. Burayı unutmuşum. İlahiyatla karşı karşıya. Orası size sürpriz olsun. Eğer buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.